Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam
Kafama şut
El alem kendine.
ediyoruz.
çekmişler yanlışlıkla.
Aynen.
<laughs>
Tamam ki. Ha, at da tutayım dur.
Yüzüm kıpkırmızı olmuştu ya.
Görsen. Atıyorum. Küt. Lan nereye attın topu?
Birazcık geriye aldım videoyu bu arada.
Allah. Ay aynen Safi ya.
Şimdi.
Queen ne oldu?
Aha. Çek kafanı çek.
Oha! Queen iyi misin? O neydi be?
Domates gibi olmuştur suratı.
Uzay roketi mi?
O neydi kız?
Queen iyi misin? Değilim. Kafam kırıldı. Ee, şey, şey özür dileriz.
<laughs>
Kafamı hissetmiyorum Safiye.
Hayvan herifler.
Kafam, güzel kafam benim kırıldı.
Su çal kafana geçer. <laughs> Öğretmenim bizim ödevimiz yok muydu? Aa.
Ay ödev ne kadar zordu değil mi ya?
Yine. Sinir oluyorum.
Aynen aynen. Ne ödevi ya?
Ne ödevi?
Ay hani ödev vardı ya. Altı sayfalık ödev.
Ben o tipim işte.
Vallahi çok zordu ama ben yaptım.
Okulun ineği.
Ha? Queen altı sayfalık ödev vardı ya. Ne?
Ne ödevi ya?
Ne? Ne ödev mi?
Ben Queen'im gerçekten.
Benim öyle bir şeyden haberim yok.
<laughs> Aynı Queen gibiyim ya.
Eee...
Ne yapıyorsun Queen? <laughs> Ne yapıyorsun?
Queen ne oluyor?
<laughs>
Kızlar ben o ödevi yapmadım. Ay. Aa yazık olmuş vallahi ya.
Şimdi gıcıklık yapacak.
Yapsaydım keşke, şimdi hoca çok kızacak. Ya öğretmen hatırlamıyor ki ödevleri zaten.
Gıcıklık yapacak.
Boş ver, sormaz.
Hatırlatır o.
Öyle mi diyorsun?
Hatırlatır. Gıcık.
Evet evet boş ver ya, sormaz.
Gıcık.
Ay inşallah ya. İnşallah sormaz. Yok yok merak etme, sormaz sormaz.
İnşallah. Aynen he.
Ay iyi.
Hatırlatacak.
He he.
Evet çocuklar, oturun yerlerinize bakalım, başlayalım dersimize.
Onu deme.
Açın kitaplarınızı.
Hayır. Hayır.
Ay tamam açıyoruz. Bak ben sana demedim mi hoca ödevleri hatırlamaz diye.
Hayır, hayır, hayır. Ama sakın
Ay gerçekten de hatırlamadı, ne
Çok
deme.
kadar unutkan kadınmış ya.
umutlanmayın.
Ama sakın deme.
Ha aynen. Evet şimdi yazdıklarımı siz de yazacaksınız, tamam mı? Öğretmenim bir dakika.
Ah!
Ee, efendim Buse'cim.
Hayır.
Öğretmenim bizim ödevimiz yok muydu?
Hayır, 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 hayır.
Lan! Ne diyorsun ya, sussana. Sussana ya, ne diyorsun?
Sus!
Ay niye susayım ya, o kadar yaptım. Öğretmenim bizim ödevimiz vardı, kontrol etmeyecek misiniz? Aa doğru, hatırlattığın için teşekkür ederim Buse'cim. Evet çocuklar, açın bakalım ödevlerinizi.
Sen var ise.
Allah belanı versin. Son gıcık ya.
Allah belanı versin. Gıcık. Ödevi abartan öğretmenler.
Bu elimde, evet çocuklar, bu elimde görmüş olduğunuz şey de atom.
Aha.
Evet görüyoruz, atom çok güzel, evet. Evet zil çaldı çocuklar.
Harika.
Heh, tamam çıkalım. İyi, iyi, iyi günler öğretmenim. Hayır hayır çıkmayın, nereye
Durun durun ödev.
Ya.
çıkıyorsunuz? E, zil çaldı. Bekleyin canım, daha ödev vereceğim ben. Ödev mi?
Ya.
Hocam ne ödevi ya, Allah aşkına bırakın, bırakın gidelim
Eyvah.
Ya.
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 Yok yok, ödevsiz olmaz. Ödevsiz öğrenci balkonsuz eve benzer.
Ya.
<laughs> Nasıl benzetme lan bu?
Balkonlu ev sevmem zaten. Ha, evet veriyorum ödevi, yazın bakalım. Yazalım bari az ödev verirsin.
Yazmayayım.
Ya
Bu yüzden
Ha,
inşallah az ödev verir ya.
cümlelerimi yazmıyor.
kesin, kesin, kesin.
İnşallah ya. Evet çocuklar, e, şimdi benim size anlattığım her şeyi deftere yazacaksınız.
Hayır.
Hı. Evet, ondan sonra kitabınızdan iki yüz kırk altı, iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk dokuz, iki yüz
A few moments later.
iki yüz seksen beş, iki yüz seksen altı, iki yüz seksen yedi, iki yüz seksen sekizinci sayfayı da yapacaksınız. Hı. Evet, ondan sonra bir de e, sözlü sınav yapacağım.
Devamı var mı?
Onun için de hazırlanacaksınız. Hı.
Oh.
Evet, sonra da size verdiğim altı yüz sayfalık kitabı bitirip özetini çıkartacaksınız.
Oha!
Ciddisiniz değil mi öğretmenim? Evet, çok ciddiyim.
Şakadır, şaka.
Hatta bu az bile ya.
Az bile.
Aynen aynen, bayağı az öğretmenim ya, gerçekten bayağı az. Siz böyle bir altı yüz sayfa daha verin isterseniz.
Lan hayır, hayır.
Oo Queen'cim ne kadar zeki öğrencisin ya.
Hayır!
Haklısın Queen'cim.
Ne yaptın?
Ee, böyle altı yüz sayfa daha ödev veriyorum size. altı yüz sayfa.
Sen kaşındın.
Allah.
Kaşındın. Kaşındın yani.
Allah Allah Allah. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin.
<laughs>
Yok öyle deme. <laughs> Öyle deme.
Queen ne yapıyorsun? Hepsi senin yüzünden ya. Senin yüzünden altı yüz sayfa daha ödev aldık. Benim belamı versin. Benim belamı versin.
<laughs>
Benim Rabbime. Nasıl yapacağım ben o ödevi? Queen yani senin yüzünden aldığımız ödeve bak.
Yapma.
Sanki ben söylemesem çok az ödevin oluyordu. Ay vallahi benim için sorun yok.
O da doğru.
Ben ödev yapmayı çok severim.
<laughs>
Ya deli mi bu?
Son anda hatırlanan ödevler. Bu da başıma geldi.
Allah'ım Stranger Things'in son sezonunu izlemek için sabırsızlanıyorum ya.
Hepsi mi başıma geldi lan bunların?
Acaba ne olacak çok merak ediyorum. Hemen izleyeyim. Ay Allah'ım kim arıyor bakayım. Ay, ay Senfi arıyor. Alo Senfi'm, ne haber? Ay iyi vallahi Queen, senden ne haber? Ben de iyiyim vallahi, Stranger Things izleyecektim şimdi. Aa öyle mi? Hı hı öyle. Senin sesin neden öyle kötü geliyor ve yorgun? Vallahi Queen çok şanslısın. Ben de şu anda Stranger Things izlemek isterdim ama ben halen daha ödevi yapıyorum. Sen bitirdin mi o ödevi?
Hmm, ne ödevi?
Ne ödevi?
Ne ödevi?
Queen e, ödev vardı ya hani. E, sanki ne ödevi? Ben ödev falan yapmadım. Ödev yapmadın mı? Ne ödeviydi?
Hmm,
Queen hani bir tane kitabın özetini çıkartacaktık ya, ödev vardı. Kitap özeti mi?
Ay.
Kaç sayfaydı peki kitap? E, altı yüz sayfa. Hani onun özetini çıkartacaktık.
altı yüz sayfacık.
Ben bitirmek üzereyim şu anda. Sanki sen ne dediğinin farkında mısın? Evet. Sen yapmadın mı şu ödevi? Kapat, kapat Sanfi, kapat, kapat.
Kapat, kapat, kapat.
Bir dizi keyfim vardı.
Kapat.
Bir dizi keyfim vardı. Bir dizi izleyecektim burada.
Onun da içine ettiniz.
Aa! Allah'ım yarabbim, ben nasıl çıkartacağım şimdi altı yüz sayfalık kitabın özetini, ben daha o kitabı okumadım bile.
Oh.
Arkamda.
Ödev yaparken dikkatinizin dağılması.
Sonra prenses mağaraya gider.
Ben de çok oluyor.
Niye mağaraya gidiyor? Allah Allah, manyak mı bu kız?
Ödev yapmak mı?
Niye ma- mağarada ne işi var bu kızın?
O ne?
Allah'ım yarabbim, ne kadar saçma bir kitap bu ya. Tövbe tövbe.
<laughs>
Ben bu kitabı yazanın... Bir de biz niye bu kitabın özetini çıkartıyoruz? Ne gerek var yani, yazıyor işte. Buradan baksanıza.
<laughs> Evet.
Ay. Ha, bir mesaj attı. Sanfim mesaj atmış.
Bir saat onunla mesajlaşır şimdi.
Ama şu anda bakamam. Ödev yapıyorum. Neyse sonra bakarım artık. Hemen çabucak bitireyim de şöyle bir.
Bakacak, bakacak. Rahat edemez.
Evet, Sanfi ikinci kez mesaj attı. Sanfi'm üzgünüm, şu anda bakamam.
O telefon çöpe at kardeşim.
Yazmaya devam edeceğim. Evet, Sanfi'nin mesajına bakmak yok.
Bakacak, bakacak.
Ödev yapıyoruz. Şu anda ödev yapıyoruz.
Dayanamayacak. Bakacak.
Sanfi'nin mesajına bakmak yok.
Bakacaksın.
Ee, evet, Sanfi üçüncü kez mesaj attı. Allah'ım ne yapmaya çalışıyor bu kız ya? Ödev yapıyorum ben burada. Gitmiş mesaj atıyor ya. Bakmadan da duramam ki şimdi ben.
Belki bir olay oldu.
Telefonu çöpe at kardeşim.
Tövbe tövbe. Aa, dördüncü mesaj mı? Yeter artık ya. Ya önemli bir şey olduysa, ya biri ona bulaştıysa, ya YouTube kanalına bir şey olduysa, ya Toca Boca ile ilgili bir şeyse.
Bakacak, bakacak.
Hemen bakmam gerek.
Bak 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 bak. Bak.
Alo Sanfim. Alo Queen, ne haber? İyiyim ya, mesaj attın hemen arayayım dedim. Ödev yapıyordum. Önemli bir şey mi oldu? He Queen, sana bir şey anlatacağım. He anlat.
Ve böyle saatlerce konuşuruz. Ödev de artık yalan oldu. <laughs> O ödev bitmez artık. Oğlum ne çok konuşuyorsun. Ödevim vardı sonra konuşuruz de bu kadar basit diyeceğim de aslında o kadar basit de değil. İzlediğiniz için teşekkürler, rica ederim. <laughs> Abone ol, like at, paylaş demiş.
Hı.
İkimize de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi devam edeceğiz.
Toca Life Queen'e de abone olup like atıp paylaşabilirsiniz. Bana da aynısını yapabilirsiniz.
Hı.
Gerçekten çok güzel bir video oldu.
Neden kapanıyor?
Toca Life Queen bu işi gerçekten çok iyi yapıyor. Çok eğlendim. Evet, bugünkü videomuz bu kadar o zaman.
Devam ki edeceğiz ki biz ki.
Görüşürüz familya.
Evet arkadaşlar, biz ki devam ediyoruz ki ki.
Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün F N A F'ın tüm korkutma anlarına bakacağız.
Hadi.
Yani açıkçası bu videoda biraz tedirginim. Neden? Çünkü ben F N A F'ı sadece bir kez oynadım neredeyse ya da iki kezdir. Yani F N A F hakkında çok fazla bilgim yok.
Şu an gittiğimde değil.
Dolayısıyla da bu korkutma anlarını, jumpscare'larını da çok bilmiyorum. E o zaman niye bu videoyu <laughs> çekiyorsun diyebilirsiniz haklı olarak. E çekiyorum çünkü istiyorsunuz. F N A F istiyorsunuz sürekli. Ha, bu arada kanalıma yeni geliyorsan abone olup bildirimleri açarsan ailemize katılabilirsin. Hadi Allah taksiratımızı affetsin. <laughs> F N A F bir. Oğlum bu ne lan?
Korkuyorum İngilizce söyleyeceğim.
<laughs> Üst üste geliyorlar ya. Üst üste. F N A F iki. F N A F bir bayağı kısaymış lan. Oğlum. Çok gerildim şu anda. F N A F üç. Arka arkaya bir de ya. Ay gelme gelme. Gelme. Gelme gelme. Ağzına sıçayım gelme. <laughs> Ağzına sıçayım.
Lan teker teker gelin lan. Adamsınız, teker teker gelin oğlum. F NAF dört. Evet, F NAF dört'ü oynamıştım galiba bu kanalda, evet. Lan bir yürüyün gidin be. Ne oldu lan? Video mu dondu? Video anında o kadar da korkunç gelmedin, fark ettim bu arada.
Hiç korkmuyorum ki.
Bu ne lan?
Normal bakıyorum böyle şeyleri.
Hiç haz etmedim bundan var ya. Hiç haz etmedim. Evet, F NAF beş. Ha yok, bunu oynadım. dördü oynamadım ben. beşi oynadım bu kanalda. Oğlum korkmuyorum ama bir geriliyorum istemsizce ya.
Ben normal bakıyorum. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereyim.
Korkmuyorum ama bir geriliyorum istemsizce ya.
Şu şu karakter Poppy Playtime'daki Poppy karakteri ve ona çok benzediğini söyleyebilirim. Çünkü saçından kıyafetine kadar benziyor. Bebek beyazdı, burada da beyaz. Ben işte buldum. Şimdi burada durdurup devam edeceğim.